Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız hocam?
Çok iyi Muratçım. Sen nasılsın?
Hocam bomba gibiyim. Biz bugün herhalde yedinci sınıf arkadaşlara son tekte bitir videolarımızı yapıyoruz.
Evet. Aynen öyle. Tekte bitir. Kalemler, kağıtlar hazır olsun. Konunun başı özellikle yazılılarda var. Yani yazılı videoda çekeceğiz ama hani şimdi var. Ellerine kaleminiz, kağıdınızı alın kardeşim. Güzel güzel yazın, çizin, durdura durdura bizi dinleyin ve notları şakır şakır alın arkadaşlar. Özetleyeceğiz bak. Adından belli. Tekte bitir. Oldu mu Muratçım?
Oldu hocam.
Hemen başlayalım.
Konumuz ne hocam?
Konumuz Türkiye ve dünya Muratçım. Yani Türkiye'nin uluslararası kuruluşlara üye olması, işte ekonomik ilişkileri falan onlarla ilgili.
Tamam.
Açalım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Türkiye coğrafi konum olarak çok kritik bir yerde. Yani dolayısıyla da dünya üzerinde jeopolitik olarak yani önem açısından herhalde ilk beştedir yani. Öyle kritik bir yerde. Şimdi ondan dolayı da dünyada birçok uluslararası teşkilata da üye. Yani konumu gereği yani pasif bir yerde olmadığı için birçok uluslararası teşkilata üye. Şimdi onların ben şöyle bir sayacağım hangilerine üye ve özelliklerini söyleyeceğim. Oldu mu yavrucuğum?
Oldu hocam.
Bir numarada İslam İşbirliği Teşkilatı. Bu Suudi Arabistan merkezli olan kurulmuş olan adı üzerinde İslam İşbirliği Teşkilatı. Müslüman dünya arasında yani e, Türkler, Araplar yani İslam dünyası diyelim kısacası arasında böyle dayanışmayı sağlamak için kurulmuş bir teşkilat. Özellikle Filistin meselesinden dolayı öne çıkmış bir teşkilat. Türkiye'de bu teşkilatın üyelerinden bir tanesidir. Türkiye bu teşkilatta özellikle İslam dünyasına ilgilenen konularda sık sık toplantılara katılmakta. Dışişleri Bakanlığı açı, yani ile temsil edilmekte. Hatta bazen Cumhurbaşkanı falan da katılmakta. Böylece Türkiye'nin İslam dünyasında söz sahibi olmasında bir araç diyelim.
Evet.
İkincisi Birleşmiş Milletler. Biliyorsunuz Birleşmiş Milletler İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünyada barışı sağlamak için kuruldu Muratçım. Türkiye'de bunun kurucu üyelerinden bir tanesi. Böylece dünyanın hem politik gelişmelerinin hem de efendim sosyal, kültürel, efendim tarım, ekonomi gibi alanlarda Türkiye'nin de dünya gündeminin dışında kalmaması, işte bu teşkilatların içinde aktif görev almasına neden olan güzel bir teşkilat. Dünyada barışı sağlamak için kurulduğu için Türkiye'de buna dahil olunca tabii barışçı bir politikayla insanlığa katkı sağlamış oluyor Muratçım. Bir diğeri Avrupa Birliği. Şimdi Avrupa Birliği tabii bizim üye olduğumuz bir kuruluş değil ama nedir Avrupa Birliği? Hani biraz önce Birleşmiş Milletler dedim ya Muratçım. Onun gibi bir şey değil. Avrupa Birliği daha çok ekonomik bir birliktelik. Aslında önceden Avrupa Ekonomik Topluluğu'ydu. A E T'ydi. Sonradan Avrupa Birliği'ne döndü. Buna üye olan ülkeler, çoğu Avrupa ülkesi buna üye. Türkiye şu an üye değil ama üye olduğunda birçok ekonomik, siyasi kazanımları olacak. Ama şu aşamada Türkiye Avrupa Birliği'ne üye değil arkadaşlar.
Hocam sanırım ama şey, üyelik başvurusu hala şey devam.
Heh. Tabii üyelik başvurusu falan yapıldı ama çok sürüncemede yani.
Evet evet bayağı uzun sürdü.
Ee, kısa vadede olacak gibi de durmuyor. Bir diğer Türkiye'nin üye olduğu kuruluş e, NATO.
NATO mu hocam?
Evet Muratçım.
NATO'da yine İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Soğuk Savaş sürecinde arkadaşlar kurulmuş bir ordu. O zaman Sovyetler Birliği ve Amerika dünyada iki tane kutuptu arkadaşlar. bin dokuz yüz kırk beşten işte doksanların başına kadar, yani dünya iki kutupluydu yani öyle söyleyeyim. Sovyetler Birliği tarafında olanlar vardı. Bir de Amerika tarafında olanlar vardı. İşte NATO böyle bir kuruluş. Amerika tarafında olanların bir anlamda kurduğu, birleştiği, birbirlerine dayanıştığı bir ordu arkadaşlar. NATO bir ordu, dikkat. Tabii ki siyasi hedefleri de var ama bugün yine Rusya'ya karşı NATO yine bir güç, bir kutup olarak işlev görüyor. Ukrayna Savaşı'nda gördük. Türkiye'de NATO'nun en güçlü ordularından birine sahip Muratçım.
Sahip. İkinci güçlü ordu diye biliyorum ben Amerika'dan sonra.
Evet, evet. Muratçım, bir diğeri Türksoy. Bu da Türk devletleri arasında dayanışmayı, yardımlaşmayı, kültürel etkileşimi, işbirliğini geliştirmek için, yani Türk dünyası var ya Muratçım, onlarla ilgili bir kuruluş. Türksoy, işte Azerbaycan, Kazakistan, Türkmenistan, Tacikistan falan gibi hepsinin beraber kurduğu bir teşkilat. Bu da Türkiye'nin uluslararası alandaki bilinirliğini, tanınırlığını artıran bir teşkilat arkadaşlar.
Evet hocam.
Evet, bir diğeri arkadaşlar UNICEF Muratçım. Şimdi bak, Birleşmiş Milletler'in alt üniteleri var. Bunlardan biri UNICEF. Bu da dünya genelinde arkadaşlar çocuk haklarını savunan bir kuruluş. Türkiye buna da aktif üye. UNICEF'in Türkiye'de temsilciliği var. Bunlar dünya genelinde çocuk haklarını korumak için aktif olarak çalışıyorlar. Türkiye'de bunlara destek veriyor ve bu UNICEF'in programlarını ülkesinde, yani bizim ülkemizde uyguluyor arkadaşlar.
Evet.
Bir diğeri UNESCO arkadaşlar. Bu da Birleşmiş Milletler'in alt ünitelerinden biri. Bu da dünyada, yani beşinci sınıfta gördüler. Ortak miras var biliyorsunuz. Diyelim bizim Anadolu'da mesela ne var? Diyelim Efes var. İşte Hattuşa var. İşte Mevlana var, değil mi? Bir sürü öğren yeri var, kültürel merkez var. Bunların korunması, tanınması amaçlı, araştırma, geliştirme amaçlı bir kuruluş UNESCO. Türkiye buna da üye arkadaşlar. Böylece Türkiye'nin kendi tarihi eserleri ve kültürel mirası dünya çapında bir kuruluş olan UNESCO tarafından korunmuş oluyor arkadaşlar. Tamam. Evet. Bir diğer konumuz uluslararası ilişkilerimiz ve ekonomi ile ilgili arkadaşlar. Şimdi bu saydığım, şu ana kadar saydığım kuruluşlar daha çok böyle siyasi askeri amaçlı. Şimdi sayacaklarım ekonomik amaçlı. Yani Türkiye'nin ekonomik amaçlı olarak da dahil olduğu bazı uluslararası teşkilatlar var. Şimdi onlardan biri nedir arkadaşlar?
Nedir hocam?
Karadeniz Ekonomik İşbirliği. Karadeniz'e kıyısı olan ülkeler, işte Rusya, Ukrayna, efendim Gürcistan, Romanya, Bulgaristan gibi kendi aralarında kurmuş oldukları bir ekonomik işbirliği teşkilatı. Bu da Türkiye'nin dahil olduğu bu ülkelerle ticaretini artırmasına yönelik bir oluşum, bir teşkilat arkadaşlar. Muratçım, bir diğeri ne biliyor musun? Ekonomiyle ilgili Dünya Bankası. Biliyorsun Dünya Bankası adı üstünde dünyadaki birçok devletin üye olduğu, yani dahil olduğu, yani ekonomik bir dayanışmayı, ekonomik desteği içeren bir kuruluş. Türkiye buna üye. Bir diğeri I M F, Uluslararası Para Fonu. Bu da mesela üye ülkelerin ekonomik bazı sıkıntıları oluyor mesela. Onlara borç para veren veriyor. Ama I M F falan çok tartışmalı meseleler arkadaşlar. Yani bu I M F ve Dünya Bankası borç veriyor.
Evet.
Yani ihtiyaç duyan ülkelere. Fakat elini <laughs> verirsen kolunu kaptırıyorsun.
Kolunda duruyorsun.
O yüzden böyle çok da böyle öne çıkartmak, işte efendim yükseltmek falan gerek yok.
Evet hocam.
En iyisi kendi ekonomini kendin kurtar kardeşim. G yirmi duydun mu hiç? Bak bu önemli Muratçığım.
Duydum hocam.
G yirmi yani dünyadaki yirmi büyük ekonominin kurduğu, heh, aynen zirvelere falan yapıyor.
Bunun zirvesi falan yapılıyor.
Türkiye'de sanırım şu an ya on sekiz ya on dokuzuncu sırada.
Hocam hemen bakayım mı?
Heh, hemen bak Muratçığım.
Hemen hocam.
G yirmi ülkeleri.
G yirmi ülkeleri
Hangileriymiş Muratçığım? Onlara söyle mesela.
sıralama diyorum hocam. iki bin yirmi dört hatta geçen senenin sıralaması.
Evet.
bir Amerika, iki Çin, üç Almanya, dört Japonya, beş Hindistan, altı Birleşik Krallık yani İngiltere, yedi Fransa hocam, sekiz İtalya, dokuz Brezilya, on Kanada, on bir Meksika, on iki Rusya, on üç Güney Kore, on dört Avustralya, on beş İspanya, on altı Endonezya, on yedi Türkiye dediğiniz gibi hocam, on sekiz Hollanda, on dokuz Suudi Arabistan ve yirmi İsviçre.
Heh. Evet. Yani aslında Türkiye baktığımızda bence kendi çapımıza göre bence iyi durumda biliyor musun baktığında? Ama işte o neye göre biliyor musun?
Vallahi hocam bir tık zorlasak on üç on dörde kadar çıkarız ya.
Aynen ürettiğin toplam ekonomiyle ilgili bir şey o.
Evet evet.
Yani o sadece kişi başı kişi başına baksan biz çok sonlardayız.
Kişi bu evet. Evet.
on yedide değiliz yani. Orada yanlış anlamasın öğrenciler. Yani toplam ürettiğin ekonomi.
Tabii. Ya bir yıl içinde ülkenin ne kadar para sokmuşsun.
<laughs> Evet. Ne, ne üretmişsin?
Biraz da.
Yani evet.
Ne üretmişsin evet.
Demek ki bak hakikaten istikrar olsa ekonomide, enflasyon falan ne bileyim bu tarz belki dediğin gibi ilk ona bile girersin abi.
Girersin tabii.
Muratçım bir diğeri D sekiz ülkeleri. Heh, o da Türkiye'nin yine öncülüğünde kurulan, yani gelişmekte olan işte Nijerya, Mısır, Türk, heh, ha, İran, Pakistan bravo.
D sekiz o ne hocam? Hocam Türkiye, İran, Pakistan, Bangladeş, Endonezya, Malezya, Mısır ve Nijerya.
Ha, bunlar niye biliyor musun Murat? Bak, G yirmi ve D sekiz gibi. Bunlar aslında bir araya gelip işbirliği bunlar. Yani ticaret anlaşmaları yapılıyor, ortak sorunlar, ortak masada görüşülüyor, alışverişler, ya fevkalade bir şey yani. Peki o zaman ilerleyelim Muratçığım. Şimdi bununla bağlantılı olarak, şimdi bak bu kadar dünyanın küreselleştiği, herkesin birbirleriyle olduğu, herkesin birbirine muhtaç olduğu, değil mi bak?
Evet hocam.
G yirmi dedik, NATO dedik, Birleşmiş Milletler dedik. Bu ortamda kalıp yargı denen şeyin yani hakikaten çok komik kaçtığını söyleyebilirim. Kalıp yargı diye bir konu vardı Murat. Onu anlatacağım. Ya kalıp yargı nedir?
Evet hocam nedir o?
Ya işte Almanlar çalışkandır. Bu iyi bir kalıp yargı. Ama işte atıyorum Pakistanlılar şöyledir. Nijeryalılar böyledir. Araplar böyledir. Ermeniler şöyledir. Bak arkadaşlar dünyanın bu şekilde küreselleştiği, teknolojiyle oturduğumuz yerden her yere ulaştığımız, insanları böyle ulaşım vasıtalarıyla gidip yerinde gördüğümüz, tanıdığımız bir ortamda kalıp yargılar abi çok demode. Bak çok demode.
Çok sıkıntı bir de.
Yani o nedenle küreselleşmenin bu derece olduğu bir ortamda arkadaşlar kalıp yargılardan kendimizi kurtaralım. Her ulusun mutlaka iyisi var, her ulusun kötüsü var.
Kötüsü var.
Böyle değerlendirelim. Ulusların iyi yönlerini alalım, kötü yönlerini eleştirelim ama dediğim gibi kalıp yargılardan uzak duralım. Olayın özü budur Muratçım.
Hocam çok güzel bir laf var bilir misiniz?
Nedir Muratçım?
Altın kapının gümüş anahtara, gümüş anahtarın da altın kapıya ihtiyacı var hocam. Yani o eleştirdiğimiz ülkeler veyahut da işte şöyle dediğimiz <laughs> hocam altın kapının gümüş anahtara, gümüş anahtarın da altın kapıya ihtiyacı var.
Beynim yandı Murat. Biraz öyle bir. He. Evet.
Ya anahtar olmazsa kapı açılmaz, kapı olmazsa anahtarın hiçbir anlamı kalmaz.
Süper. Aynen Muratçım. Yani bak benim de aklıma şimdi sen öyle deyince aklıma Aşık Veysel Üstad geldi.
Ne diyor hocam?
Ne diyor? Beni hor görme kardeşim. Sen altınsın ben tunç muyum? Aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün ben sac mıyım?
Ne kadar güzel söylemiş hocam. Gerçekten.
Dolayısıyla herkesi böyle değil mi? Kalıp yargıya girmeden, ön yargıya girmeden.
Girmeden hocam. Ya Hintli diyoruz hocam adama.
Aynen.
Tamam.
Evet.
Ama hocam teknolojide öyle bir atılımlar yapıyorlar ki şu anda kullandığımız bilişim sistemini hocam adamlar baştan aşağı değiştirdi.
Aa, değil mi? Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani Çinli diyoruz. Bazen diyoruz ki işte bunların neydi belli değil ama aynen ama hocam şu an çektiğimiz kameradan, kullandığımız telefondan, girdiğimiz internetten, bilgisayardan hocam hepsi hocam Çin'den çıkıyor.
<laughs> Değil mi? Aynen öyle. Ben Çin'e gittim biliyorum yani adamlar arı gibiler yemin ediyorum.
Yani değil mi? Deli gibi çalışıyorlar.
Aynen öyle Muratçım.
E hocam yani ne bileyim Arap diyoruz, petrolünü kullanıyoruz. Yani herkes birbirine muhtaç yani yapacak bir şey yok gerçekten.
Aynen öyle Muratçım. Evet.
Yani globalleşen dünyada hocam öyle ayrımcılığa hiç gerek yok.
Aynen artık eskide kaldı onlar Muratçım.
Aynen öyle hocam.
Biraz onlar böyle Birinci Dünya Savaşı'nın ve İkinci Dünya Savaşı'nın o kaotik ortamında böyle çok yayıldı dünyaya ama artık bir görece barış süreci var.
Evet evet.
Ee, eskisi gibi değil. İnşallah bozulmaz. Ondan dolayı tabii eskide kaldı bayağı bir.
Vallahi hocam ben artık İstanbul'da bile metroda hocam görüyorum yani.
Evet Muratçım. Olayın özü bu.
Yabancılar gerçekten burada şeyden de çıkmışlar yani. Sadece belli başlı ülkelerde değil, gerçekten bakıyorum adam Afrikalı yani burada takım elbiseli bir yerde çalışıyor.
Evet.
İşinden evine gidiyor metroda. Sabah evden işe gidiyor hocam.
Ya zaten bak Murat gelecekte var ya belki şu gördüğümüz sınırlar falan kalkacak ya.
Ya bence de öyle olması lazım hocam yani.
Yani kalkacak artık yani.
Ne gerek var? Ne gerek var yani?
Yani evet.
Vize alıyoruz o kadar para falan veriyoruz.
<laughs> Öyle Muratçım.
<laughs> Kalksın sınırlar hocam. Evet hocam.
Evet böylece yedinci ünitemizi de tek de bitirdik Muratçım. İnşallah faydalı olmuştur. Sadece dikkat etmeleri gereken Türkiye'nin üye olduğu bu teşkilatların adlarını iyi bilsinler. Onlara yeter. Oldu mu Muratçım? Bu kadar Muratçım. Böylece yılı bitirdik Muratçım.
Hocam çok güzel.
Seneye bak. Seneye sekizde bomba gibi geliyoruz. Bizi takip etsinler Muratçım.
Çok güzel hocam. Arkadaşlarımız şimdiden abone değilse abone olsunlar. Çünkü seneye L G S'ye hazırlanacaklar.
Aynen öyle.
Videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmasınlar hocam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz Muratçım.